Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle sizlerin niyetine kapattığım fincanımla karşınızdayım siz değerli izleyenlerim. Bakalım bugün sizleri kahvemizdeki telveler neler fısıldayacak. Bu arada yorumlarınızda, beğenilerinizde kanalımı destekliyorsunuz. Hepinize böyle kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı yolluyorum siz değerli izleyenlerim. Gönlünüzden, aklınızdan geçirdiğiniz her ne varsa fincanımıza yansısın inşallah. Hadi bakalım sizlerin niyetini kapattığım fincanı sizlerin niyetine açıyorum siz değerli izleyenlerim. Fincanımızın içi falınız. Şöyle bir gösterdikten sonra hiç zaman kaybetmeden falımıza başlayacağız siz değerli izleyenlerim. Kafanızda bazı soruların cevabını bir türlü bulamamışsınız. Burada biraz böyle iç dünyanızda bir karmaşalık var. Bir savaş halindesiniz. Nedenini bilmediğiniz problemlerle, sorunlarla boğuşuyorsunuz. Kafanız hep böyle meşgul arkadaşlar. Bu aralar böyle uyku problemi de yaşıyor olabilirsiniz. Geceniz gündüzünüz karışmış gibi görünüyor. Ama gereksiz olduğunu anlayacaksınız. Değmezmiş arkadaşlar. Kendinizi yıpratmanızın hiçbir bir şekilde böyle sizden başka hiçbir şey kıymetli değil, önemli değil. Çok fazla anlam yüklemişsiniz. Bu probleme, kafanızdaki soru işaretine, karşınızdaki kişiye, yaptığınız her şeye böyle çok anlam yüklemişsiniz. Fakat karşınızdaki kişiler size verdiğiniz anlam, değer, önem hiçbirini böyle sergilememiş. Siz bir vermişsiniz, onlar size hiç yaklaşmamış bile. Biraz böyle menfaati doğrultusunda bulunan kişiler var etrafınızda. Bu kişilerden böyle arınmanız gerekiyor. İyi gün dostu bunların hepsi. Kötü gününde hiçbiri yanınızda yok. Hep bir bahaneleri var. Bir düğün yapın, bir bahane olur, gelmezler. Ya da bir işiniz düşsün. Böyle ya işleri olur. Ya gerçekten yani sorduğunuzda sanki onların sizden daha fazla düşkün, sizden daha fazla ihtiyacı olduğunu yansıtır size.
Kendi derdinizi bırakıp onların derdine üzülecek moda sokar sizleri. Hiç böyle bakın arkadaşlar, ben bu etrafınızdaki kişileri hiç beğenmedim. Bakın hepsi yılan gibi etrafınızda, görüyor musunuz? Hiçbiri böyle kardeş de olsa, eş dost, akraba da olsa, iş arkadaşı da olsa, böyle kimi kendinize yakın hissediyorsanız hiçbiri size dost değil. Baş ağrısı çeken biri var. Özellikle böyle sürekli baş ağrısı çekiyor. Sanki böyle ya bir tedavi görüyor baş ağrısından kaynaklı ya da böyle bir ilaç tedavisi de alıyor olabilir. Böyle başı ağrıdığı zaman gözü hiç kimseyi görmüyor. Böyle kendini kapatmış, elini kafasına koyuyor. Kendi dünyasında savaşıyor bu baş ağrısı için. Bakın şöyle bir 3 rakamı var burada, görüyorsunuz. Burada da bir C var. Yanında 7 var. Şöyle bir 73-75 doğumlu izleyenlerim olabilir. İsminde C harfi olanlar özellikle. Bir haber bekliyorlar arkadaşlar. Bakın yolları temiz. Haber geldiği gibi yolları açık, yola çıkabilirler. Şu an böyle bulunduğunuz, yani evinizden uzak bir yerdesiniz. Ama sanki böyle pişman olmuş gibisiniz. O çıktığınız evi düşünüyorsunuz. Çıktığınız evi özlüyorsunuz. Çıktığınız evdeki rahatlığınız, özgürlüğünüz şu an durduğunuz evde yok. Böyle sanki gözünüz hep kapıda. Bir an önce böyle evinize dönmek istiyorsunuz. Bakın bir fare var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir böyle bayanla işbirliği yapan bir fare var. Bakın kuyruğu nasıl böyle etrafınızı kuşatmış. Sizden bir şeyleri çalan, alan, kaçıran, sizi sıkıntılara sokan bir fare var. Sonra bir bayanla beraber böyle beraber arkadaşlar, sanki sizden aldıklarını bakın getiriyor bayana veriyor. Sevdiğiniz kişi olabilir, eşiniz olabilir, evladınız olabilir. Sizden nedense böyle hep bir koparma telaşında, şuradaki bayana verme telaşında. Bu bayanın isminin içinde arkadaşlar E, A, C, S, M harfi olabilir. Büyük bir kavuşma var. Çok güzel, çok güzel, tertemiz güzel bir kavuşma var. Bakın dudak dudağa böyle sarılmışlar. Rabbim böyle birbirini seven, göz göze el ele olan çiftleri ayırmasın. Aralarına da kimse girmesin. Temiz güzel kalabalığınız var siz değerli izleyenlerim. Ama böyle gidip gitmemekte kararsızsınız. Böyle bir şey almada ısrarcısınız. Böyle üst olabilir, ayakkabı olabilir. Ben burada kararsız kaldım ama böyle deniyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Ya böyle elbiseyi bulsanız altı önemsemeyeceksiniz. Altınız var, yani ayakkabı var. Ya da ayakkabınız Ayakkabı telaşındasınız. Böyle bir şey var, ona denkleştirmek istiyorsunuz. Böyle bir kararsız kalma durumu var. Bir düğün telaşı var. Bütün hazırlıklar yapılmış. Bütün böyle hazırlıklar bitti denilecek kadar en sona gelinmiş. Fakat böyle bu düğün yapacak kişilerin taraflarından birinin bir rahatsızlığı gündemde. Onun iyileşmesi için böyle düğün tarihi biraz ertelenmiş olabilir siz değerli izleyenlerim. Rabbim Ya Şafi ismiyle şifasını hastalarımızın üzerinden eksiltmesin arkadaşlar. Hazır böyle bir konu açılmışken videomuzun sonlarına doğru esma bakalım mı? Hangi esma size daha çok yarayacak diye. Bu arada ritüellere katılmak isteyen izleyenlerimiz de varmış. Yorumların altında belirtiyorlar. Hepsini not alıyorum arkadaşlar. Çünkü bırakınca yığılıyor bu sefer. Ritüellerimize dahil olmak istiyorsanız yorum yaparak aldı verdi dengesini kurmak için de böyle videomu beğenerek şifalanabilirsiniz. Videolarım abonelerime özel. Şimdi tabağımıza bakılırsa arkadaşlar, biri sizden borç para almış fakat bu borcu bir türlü getirmek bilmiyor. Verirken çok iyisiniz ama alırken şu an aranız çok kötü. Çok samimi arkadaşınız, akrabanız, kardeşiniz olabilir. Böyle can ciğer kuzu sarması gibi bir şey misiniz? Ama aranıza bu aldı verdi muhabbeti girdiği için biraz soğukluk olmuş, bir duvar örülmüş. Konuşmamanız gereken aslında iki kişi var, iki kızı var. Böyle bir karılı kocalı iki kişi olan, yani dört kişilik bir aileden bu kişilerden böyle uzak durmanız gerekiyor. Yalancı, riyakar, arkanızdan konuşan, yüzünüze gülüp de böyle arkanızdan dedikodunuzu yapan bir çift diyebilirim. Arabayla alakalı bir şey var. Böyle sanki arabanın altı gözükmüş arkadaşlar. Altla tekerlek kısmı gözükmüş. Bunlarla ilgili böyle bir yenilemeye gidebilirsiniz. Bu arada böyle işle alakalı böyle fabrika gibi olabilir. İki defa gidilen, yani bir gece bir gündüz gidilen bir yer olabilir. Ya da böyle haftanın belirli günleri de gidiyor olabilirsiniz. Yani böyle bir işiniz olabilir siz değerli izleyenlerim. Buradan böyle bir tazminat mı? Ya da böyle bir şey, bir para muhabbeti var. Böyle bir toplu para gelecek bu iş yerinden. Ya maaşlarınızı düzenli almadınız. Toplu bir şekilde alacaksınız paranızı. Ya da günlük hesabı gidiyorsunuzdur, toplamışsınızdır ay sonu. Bunları böyle toplu bir şekilde alacağınız bir para akışı var arkadaşlar. Bu arada böyle Bir kız çocuğu var burada ama sürekli böyle ensesini tutuyor olabilir arkadaşlar. Buram ağrıyor diyor olabilir ya da böyle sol tarafıyla bağlantılı bir ağrılar olabilir. Bu kız çocuğunun üzerinde arkadaşlar bir yıldız düşüklüğünden kaynaklı bir nazarı var. Bu nazarı giderin. O ağrıların hepsi bu kız çocuğundan gidecek siz değerli izleyenlerim. Bir tarafı sıkıntılı, bir tarafı tertemiz görünüyor. Rabbim şifa versin. Çok genç. Rabbim kimseyi evladıyla sınamasın. Şimdi siz değerli izleyenlerim, tabağımızdan, fincanımızdan gördüklerim bunlar, yorumlayacaklarım, söyleyeceklerim bunlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.